Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün ışık nasıl açılır adlı videomda sizlere merhaba diyorum. Evet, ışık nasıl açılır? Hemen odanıza bakın şöyle. Evet, karşınızda böyle bir şey bulacaksınız. Renkleri farklı olabilir ama böyle bir şey. Şimdi iki tane olabilir. Bir tanesi ışığı açıyor, diğeri ise hiçbir işe yaramıyor. Evet. İkisine de böyle tıklayalım. Evet, şimdi ışık açıldı arkadaşlar. Evet, şu an ışık açıldı arkadaşlar. Böyle kapattığımızda ise ışık kapandı arkadaşlar. Evet. Bu şey ışığı açıp kapatmaya yarıyor. Eğer boyunuz yetmezse altına sandalye koyup açıp kapatabilirsiniz. Bu taraf çalışmıyor. Eğer odanızda iki tane avize varsa ve çalışmayan varsa kesinlikle bilin ki buna dokunduğunuzda bu çalışmıyor, bu da çalışmıyor. Buna dokun, bunu kapat. Buna dokununca bu açılıyor. Demek ki bu çalışmıyor. Evet. Işık böyle açılır ve böyle de kapatılır. Yeni başka bir videoma görüşürüz arkadaşlar. Başka ev öğretici ve ben şöyle bir seri yapacağım. Ev öğreticileri. Evde neler nasıl çalışılıyor, neyler nasıl çalışıyor göstereceğim arkadaşlar. Daha sonraki ev öğreticisi videoma kadar bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ay.